Karaciğer için en etkili bitkilerden biri de devedikeni. Devedikeni Almanya'da ilkbahar ve sonbaharda mantar yiyen insanlardan çok büyük zehirlenmeler olduğu için deve dikeninin zilimarin, zilibirin gibi etken maddeleri var. Bunlar hemen hemen her sağlık ocağında, her hastanede bulunur. Mantardan dolayı zehirlenme, mantarla bazı mantarlar var böyle silindir şeklinde büyük amaratin denen bir madde içerir, alfa amaratin. Bunun on miligram dahi insanı öldürebilir, zehirler. Karaciğere yapıştı mı karaciğerin fonksiyonlarını bitirir. İşte bu nedenle Almanya'da hemen hemen her hastanede ve her sağlık ocağında deve dikeninin ekstraktından elde edilen zilimarin, zilibin hemen damardan verilir. Karaciğer iflastan kurtulur, ölümden kurtulur kişi. Devedikeni sadece karaciğer mantara karşı değil, alkol zehirlenmelerine, kimyasal madde zehirlenmelerine karaciğeri korur, karaciğerin dostudur. Günümüzde birçok insan yanlış beslenmeden, kimyasal ilaçtan, ondan bundan karaciğeri zehirleniyor. Deve dikeniyle biz ne yapıyoruz? Karaciğeri tekrar fonksiyonel hale getiriyoruz. Ama bizim bu üretmiş olduğumuz devedikeni sadece devedikeni içermez. on çeşit bitki ekstraktı içerir. Karaciğeri değil, bütün vücudu temizler, arıtır. Ama öncelikle tabii karaciğer. Biz bunun saşesini ürettik. Bitki tozu değil, bitki ekstraktı. Adam bitkinin tozundan üç tane içine bitki tozu koyuyor, iki yüz elli dokuz lira satıyor. Oysa burada ne var? Ekstrakt. Ekstrakt bitki tozundan kırk elli kat daha güçlüdür. Evet, burada içerisinde ne var? Devedikeni ekstraktı, enginar ekstraktı, şahtere ekstraktı, zencefil ekstraktı, zerdeçal ekstraktı da aynı şekilde devedikeni gibi zerdeçal, turmerik yani kurkumin karaciğer zehirlenmesine karşı etkili. Şahtere safra artırıcı özelliklere sahip. Bir gün çocuklar ormandan Almanya'dayken bir mantar getirmişler böyle kocaman. Aa baba bak ormandan mantar bulduk. Oo aman iyi ki yemediniz dedim ya. Yeseydiniz Allah korusun gidecektiniz çöpe. Hemen çöpe atın. Bu mantar Allah asla kullanılmaz. Evet, biz bunun bir ürün daha ürettik. Süperkritik karbondioksit destilasyon sistemi. Süperkritik karbondioksit. Bu sadece devedikeni değil, otuz çeşit bitki yağı. Süperkritik yağ ama normal yağ değil. İçerir, karaciğeri temizler, karaciğeri güçlendirir. Kullanmadan önce mutlaka çalkalamak gerekir. Evet, karaciğer sorunu olan hepatit B, hepatit C'si olan insanları tedavi ettik. Hatta bir beyefendi Trabzonlu hepatit B'ye yakalanmış, emin olamamış Trabzon'da. Ankara'ya gitmiş, İstanbul'a gitmiş, İzmir'e gitmiş, tahlil tahlil. Demişler ki hepatit C, siroza dönüşme riski daha yüksek. Hepatit B'den daha tehlikeli. Sonra dostlarının tavsiyesiyle bize geldi. Dedi ki ne yapalım? Sorun yok, hallederiz dedim. Devedikeni seti kullandı. altı ay sonra değerleri normale döndü. Adam gerçekten döndü mü dönmedi mi diye yine birçok tahlil yaptı. Hiçbir leke yok, sorun yok. iki yıl sonra tekrar tahlil yaptırmış, bana göndermiş. Hocam Allah razı olsun, aradan iki yıl geçti. Hiçbir sorun yok, tertemiz, Allah razı olsun. Evet, sorun değil, tedavi ederiz. Elimizde raporlar var. İsteyen sorabilir, bakabilir. Saygılar, selamlar, hayırlı günler.